Yediğin, içtiğin, yaptığının tadı ve kıymeti senin ona verdiğin değerde yatıyor. İçinde sevgi olan her şeyin tadı bir başkadır. Seni affedecek kadar olgunum ama tekrar güvenecek kadar aptal değilim. İnsan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin nankörüdür. Güçlüysen kalabalık, güçsüzsen yapayalnızsındır. Kimse hakkında kötü düşünmekten yana değilim. Fakat benim hayatımda acıya sebep olan herkesin bir gün aynı şeyi yaşayacağını görmek beni mutlu eder. Çünkü bazen anlamak yaşamaktan geçer. Acı diyorum efendim, o da evrensel olmalı. Bir çocuğun eline diken batsa insanoğlu yanmalı. Aklı kısa olan kişiye uzun cevap verilmez. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Gerçekten değerlendirdiğim üç hazinem var. Birincisi sevgi ve nezaket, ikincisi tasarruf, üçüncüsü ise alçak gönüllülüktür.